Bakın size Uludağ'da yer ayırttım. Kayak merkezinde. Sen kayma düşer müşersin. Allah muhafaza vallahi Junior pembeye bir şey olmasın.
Tamam ana merak etme. Hı.
Sağ ol Pembe abla.
Tabii o zaman hadi bakalım bize müsaade.
Kızım ne yaparsın sen? Sen hamilesin. Bundan sonra değil bavul kaldırmak, kaşını bile kaldırmayacaksın.
Pembe abla haklı Şahanem. Ver Pembe abla.
Heh, ben de sizi uğurlamaya geleyim.
Tamam hadi.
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 Güle güle gidin Ferhat.
Güle güle Sultan, gel öpeyim seni.
Aman aman be tamam.
Sultana dikkat et abi, hamiledir ne de olsa.
Haydi
Tamam Fatoş.
Nenesi kurban olsun. Junior pembe burada boylu boyunca yatıyor.
Junior Menekşe demek istedin galiba canım.
Aman.
Kağıt kaba kağıt. Anam değil kız, ben senin adını torunuma köpeğime bile vermem be.
Bak, bak vallahi paralarım seni ha.
Ya bir durun ya. Ya biz bir balayına gidelim sonra kapışırsınız ya.
Hadi hoşça kalın. Hadi Sultan.
Hadi hadi.
Hadi.
Hadi hadi güle güle bakayım. Hadi dikkatli git ha.
Güle güle dikkatli ha.
Güle güle git.
Bay bay. Görüşürüz.
Torunuma iyi bakın ha.
Hadi at şu suyu be.
Anam hadi su gibi gidin, su gibi gelin anam.
Hadi bay bay.
Ana.
İnşallah gelin.
Aa.
Ne yaptı be?
Var ya seni ben.
Pardon canım. Ben Çiyo pembenin ardından dökerken sana nasip oldu anam. Bak fena mı oldu, yılların kiri yıkandı yüzünde.
Yapma Melekçe, yapma.
Yeri parçalarım.
Ya, Melekçe yapma gel buraya.
Nasıl kandırdık Pembe abla Şahanem?
Gördün değil mi Ferhat? Yaptığı plan sayesinde anam kendi parasıyla bizi balayına gönderdi vallahi. Vallahi öpeceğim seni.
Dur önümü göremiyorum Şahanem. Şahanem dur ne yapıyorsun? Şahanem. Şahanem.
Eyvah! Pembe abla, Pembe abla.
Ay, dur be. Ne var be, Ne?
Pembe abla Ferhat abi kaza yaptı. Şunun orada.
Allah.
Bak orada orada.
Anam nerede?
Abi!
Gitti anam Junior pembe de gitti.
Sultan, Sultan.
Sultan kızım. Gel gel.
Ne oldu oğlum be?
Kız Junior duruyor burada. Ay.
Korkma Pembe abla korkma.
Var mı bir şey?
Başını çarptı sadece.
Hemen hastaneye, hemen hastaneye.
Var mı sende bir şey?
Yok yok.
Allah sen koru.
Hadi hadi binin ben kullanırım arabayı hadi. Ya bu arabada ne hal be?
Haberi duyar duymaz koştuk geldik pembeciğim, çok geçmiş olsun.
Sultanın bir şeyi yok değil mi Pembe abla?
He.
Yani eksik olmayın, doktor yanında şimdi. Bakacağız.
Ferhat abi, Sultan abla iyi değil mi abi?
İyi iyi. İyi olacak inşallah Ferhat abi. İnşallah. Aa, Şahanem.
Sultan kızım.
Kız ana hiç merak etme önemli bir şey yok.
Oh be Allah'ım sana şükürler olsun ya Rabbi.
Haydi gözümüz aydın be.
Sultan iyi mi doktor bey?
Turp gibi maşallah.
Hepimize çok geçmiş olsun.
Sağ olun.
Hakikaten rahatladık kardeşim ya.
Bir dakika hanım şimdi durun. Doktorcum torunum nasıl?
Torun mu?
He.
Ne torunu?
Madem ki benim hiçbir şeyim yokmuş, biz artık balayına gidelim.
Şşt, bir dakika. Bir durun. Aceleniz ne? Kudurdunuz mu be? Doktorcuğum, Sultanın karnındaki bebeği soruyorum. Nasıldır?
Evet.
Karnındaki bebek mi?
Ya vallahi biz otelimize çok geç kaldık.
Vallahi çok geç kaldık.
Hadi gidelim. Hadi.
Kızınız hamile değil ki hanımefendi.
Ne? Ne? Hamile değil mi?
Şaka mıdır doktor? Şakaysa vallahi hiç doğru değil bu yaptığın.
Hanımefendi, kızınızın iç kanaması olabilir şüphesiyle birçok röntgen filmi çektik. Hiçbir filmde hamilelik durumu yok.
Ya bizim bebek utangaç biraz. Filme falan çıkmamıştır. Ya öyle artistik şeyleri sevmiyor Pembe abla be. Yani ne yapsa uyu kurusun işte böyle.
Şimdi sen eminsin değil mi doktor? Bu kız hamile değil diyorsun.
Hamile olması imkansız hanımefendi. Olsa görürdük. Neyse, size iyi günler.
Size de iyi günler.
Hastanede yapmayın bari ya.
Ya yapmayın ya. Abi hastane burası ya.
Komiserim.
Komiserim! Komiserim! Ya komiserim! Çıkın be! Ya
Bir dakika komiserim. Ya bir dakika ya.
Şikayetçiyiz komiserim. Bunların hepsinden şikayetçiyiz komiserim.
Şikayetçiyiz komiserim ya.
Susun be! Susun be! Susun! Söyleyin bakayım yine niye geldiniz?
Kavgayı ayıralım derken arada biz dayak yedik komiserim.
Komiserim. Aa, bu ikisi de şikayetçi. Junior Pembe geliyor dediler, gelmiyor.
Junior Pembe kim kızım?
Torunum. Sultan doğuracakmış. Rüyasını gördüm ben. Görsen aynı bendi valla.
Tıpkı sen. Aman Allah korusun.
Amin amin.
Biz bir tane pembeye katlanamıyoruz. İkisine nasıl katlanacağız ya?
İşte sırf o sebepten ben hamile kalmadım komiserim.
Ya.
Aferin kızım.
Uydurma. Uydurma. Anam. Ben bu ikisi de şikayetçiyim.
Ya.
İnsan kalkar gider de öz anasını kandırır mı? Sırf balayı yapsınlar diye otelden yer ayırttırdım. Hem de kral dairesini.
Şikayetçi misin pembe?
Şikayetçiyim.
Sizler şikayetçi misiniz?
Şikayetçiyiz komiserim.
Şikayetçiyiz. Biz de şikayetçiyiz.
Çok güzel. Salih!
Buyurun komiserim.
Bu arkadaşları topla, bizim nezaretin kral dairesine at canım.
Başüstüne komiserim.
Nezaret mi dedi? Yok anam, biz şikayetçi falan değiliz. Vallahi değiliz.
Değil misiniz?
Yok yok be komiserim.
Birbirimizi çok seviyoruz.
Komiserim biz sadece sizi bir ziyaret edelim. Elinizi öpelim. Halinizi attığınızı soralım diye geldik ya.
Duydunuz nezaret lafını, hepiniz kıvırıyorsunuz değil mi? Salih! At bunları dışarı, bir daha hiçbirini sokma içeri. Hadi bakayım.
Hadi.
Saygılar.
Yürü!
Hadi.